kardeş bacılarımız helak olur. Evler dağılır. Ağır soğuk şeraitte insanlar sergerden kalır. Benim balalarım biz Türk'üz. Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Bugün Ali baş Cenab-ı İlham Aliyev'in susu gösterişiyle Azerbaycan'dan büyük yük karvanları, kömet karvanları Türkiye'ye yönelir. Artı Türkiye'de büyük gerginlik var. Buna göre her birimiz kabul etmeliyiz. Türk bizim canımız yerimizdir. Türkiye değen zerbe, bize değen zerbedir. Ben bir neçe bas, yani müeyyen saat basında Türkiye'nin susu kanallarına müraciət elədim. Baş sağlığı verdim. Bizim məktəbimizin şagir, müəllim, valideyn kollektivinin hər vaxt Türkün arkasında dayanmasın bildirdim. Biz hazırız hər vaxt Türkə kömək eləməyə. Çünki o bizim canımız, yerimizdi. Bugün, əziz balalarım, İlər söz ki İranın da iki əyalətində çox böyük zəlzələ xəbəri var. Amma İran bizə imçan vermir. Çünki orada qırılanlar, məhv olanlar yenə Azərbaycanlılardır. İran hökuməti həmin Azərbaycanlıları suxur, məcbur edir bu ərazidən uzaqlaşsın. biz onlara ne ses gönderebiliriz, ne telegrama vurabiliriz, bir çetinlikte kalmışız. Ama bugün Türkiye'ye bütün yollar açıldı. Buna göre hamı <laughs> Türk'ün helak olmuşlarının ruhuna bir değerli tutulan Valdeğirli şahitli. Hamı dayansın. Allah can ölenlerimize rahmet eylesin. Bütün şehitlerimiz 44 günlük muharbemizle, birinci, ikinci Karabağ muharbemizle, bütün Azerbaycan'ın 20 yanvardan başlamış, bütün felaketleri, esrin evvelinden olan bütün şehitlerimiz bizimdir. Bir tane şuar değilim. Azerbaycan eller kalsın. Türkiye. Bir daha değilsiniz, sun. Azerbaycan. Bir daha değilsiniz, Türkiye. Türkiye. Biz Türkiye. Türkiye. Türkiye'ye Türkiye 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 Sağ olun evladım.